Arkadaşlar merhabalar, ben Tibet Tüzün. Kanalıma abone olup videolarımı izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Bugün size Liverpool'un dirilişini anlatacağım. Efsane Liverpool'un. Liverpool biliyorsunuz çok köklü bir kulüp. yedi kez şampiyon, pardon altı kez Şampiyonlar Ligi yaşamış bir kulüp, kazanmış bir kulüp. Ve e, şu anda Avrupa'nın en iyi kulüplerinden biri iki bin yirmi yılına baktığımızda. Ama maalesef iki bin on ve iki bin on sekiz arasında işler böyle değildi. Liverpool çok kötü bir yoldaydı ve hiç maç kazanamıyordu neredeyse. Ligi yedinci sırada bitiriyor. Bırakın Şampiyonlar Ligi'ni, Avrupa Ligi'ne bile gidemiyordu. Gerçekten işler hiç iyi gitmiyordu. Bir sürü hoca değişiyordu, bir sürü oyuncu alınıyordu ama gene çare bulunamıyordu. Ta ki o gelene kadar. Jurgen Klopp. Jurgen Klopp Borussia Dortmund'da Şampiyonlar Ligi finali oynamıştı ve Lewandowski, Marco Reus, Shinji Kagawa ve Weidenfeller gibi yıldızları keşfetmişti. Lewandowski'yi bonservissiz olarak vermesine rağmen oyuncu Jurgen Klopp'un takımına ilk geldiğinde on milyon euro piyasa değeri varken Jurgen Klopp'un takımından ayrıldığında altmış beş milyon euro piyasa değerine sahipti. Düşünün, bu kadar geliştirici bir antrenör. Liverpool iki bin on altı yılında Borussia Dortmund'dan ayrılan Jurgen Klopp'u takımın başına getirdi. Ve yeni bir adım atmaya bak-, atmak istiyorlardı hedeflerinde. Yeni bir adım vardı. Artık çıtayı yükseltme zamanları gelmişti. Ama bazı Liverpool taraftarı ve yöneticilerin hakkında hala bir şüphe vardı. Tamam, Jurgen Klopp başarılı bir antrenördü ama Almanya'daki sistemle İngiltere'deki sistem bir değildi sonuçta. Ne yapacağını herkes bekliyordu. Bazı kişiler onun başarılı olacağına inanıyordu. Bazıları ise başarısız olup altı yedi ay sonra gideceğini düşünüyordu. Ve sezon başlamıştı. Jurgen Klopp ilk sezonunda fazla transfer yapamadı. Liverpool'un mali borcu da çok fazlaydı. Bu yüzden takımı biraz korudu. Takım tabii ki de ilk sezonda bir şey vermedi. Liverpool gene yedinci bitirdi ligi ama kötü bir futbol yoktu. Liverpool yönetimi de Jurgen Klopp'a bir sezon daha şans verdi. Çünkü bu futbolcularla çok kötüydü performansı Jurgen Klopp'a gelmeden önce. Geldikten sonra aynı futbolcularla biraz daha takımdaki hava düzelmiş oldu. Futbolcuların arasındaki ilişki iyi, iyileştiği için Jurgen Klopp'a bir şans daha vermeye, vermek istediler. Ve iki bin on altı iki bin on yedi sezonu. Efsane kadronun temellerinin atıldığı sezon. O sezon Roberto Firmino ile Sadio Mane transfer edildi arkadaşlar.
Ve takım artık kurulma aşamasına gelmişti. İlk temeller atılıyordu. Nasıl bir inşaatta ilk temeller atılır ya, aynen öyleydi. Bu takım ligi beşinci sırada bitirdi. Ama sıraya çok takılmıyordu Liverpool yönetimi. Çünkü artık takımda iyi bir oyun vardı ve takımdaki herkes birbirini benimsiyordu. Bu gerçekten çok güzel bir şeydi. Şampiyonluk gelmese bile Liverpool yönetiminin hoşuna gidiyordu. Ve bir sonraki sezon, efsanevi sezon, iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonu, Liverpool'un hayatında yedinci Şampiyonlar Ligi finaliydi. Ve buraya gelmek hiç de kolay değildi. Çünkü şampiyon Manchester City'yi eleyerek gelmişlerdi oraya. Roma gibi köklü kulüpleri. O sezon müthiş bir oyuncu takıma geldi. Roma'dan kırk iki milyon euroya alınan Muhammed Salah'tı. Gerçekten müthiş bir futbolcu. Bazıları Liverpool yönetimi ve taraftarı, bazı Liverpool yöneticisi ve taraftarı eleştiriyordu bu transferi. kırk iki milyon euro verilir mi Muhammed Salah'a? Ne yapmış ki Roma'da? otuz maça çıkmış, yedi tane gol atmış, beş tane asist yapmış. Ama Liverpool'a gelince, Jürgen Klopp'un yanına gelince yıldız olması nasıl olabilirdi böyle diye düşünüyordu insanlar. Ama oldu işte. Muhammed Salah o sezon Cristiano Ronaldo'nun gol rekorunu kırdı. Ligde çıktığı otuz yedi maçta otuz iki gol on asist yaparak İngiltere gol rekorunu kırdı. Cristiano Ronaldo'nun iki bin on yedi pardon Cristiano Ronaldo iki bin yedi iki bin sekiz sezonunda el-, elde ettiği otuz bir gollük sayıyı geçti ve bu alanda zirvede en başta yer aldı. Bir sağ aç, sağ orta saha oyuncusunun böyle gol atması müthiş bir şeydi. Liverpool o sezon ligi üçüncü sırada bitirmesine rağmen müthişti. Şampiyonlar Ligi finalinde şu anda tanıyacağınız Karius'un yaptığı hatalarla finali kaybeden Liverpool'da çok büyük bir umut vardı. Artık Jürgen Klopp kendini kanıtlamıştı. Herkes böyle düşünüyordu artık. Anfield artık es-, eski Anfield taraftarıydı. Müthiş, müthiş oynuyordu Liverpool. Bir sezon sonra da meyvesini geri aldı Liverpool. iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda Şampiyonlar Ligi'nin müzesine götürdü. Ama nasıl? Kolay mı oldu zannediyorsunuz? Hayır, hem de hiç kolay olmadı. Liverpool o sezona Leipzig'ten Naby Keita'yı alarak başladı. Artık takımın temeli kurulmuştu. Roberto Firmino, Muhammed Salah, Alisson, bunlar çok önemliydi. Alisson da iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda Roma'dan altmış beş milyon euro karşılığında transfer edilmişti. Bu müthişti. Bir kaleci için verilmiş en yüksek ikinci miktardı.
Alisson müthiş bir performans sergiledi. Kalesini on üç on dört maç gole kapattı ve Liverpool şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerliyordu. Ancak rakibi çok güçlü olan, Araplara satılan ve dünyaca ünlü yıldızları olan Manchester City'ydi. Çok çekişmeliydi. Sadece aralarında bir puan fark vardı. Ve sezon maalesef Liverpool ikinci bitirerek geçirdi. Ama doksan yedi puanla, inanabiliyor musunuz? İngiltere ve futbol tarihinde doksan yedi puan alıp ikinci olan hiçbir takım yoktu. Ve Liverpool o sezonu ikinci bitirdi. Ama Şampiyonlar Ligi'nde yüzleri güldü. Barcelona'yı trajik bir sonla elediler. İlk maçı Messi'nin şov yaptığı maçta Nou Camp'ta üç sıfır kaybetmelerine rağmen Liverpool'da, Anfield'da öyle bir taraftar vardı ki Liverpool Sadio Mane'den eksik ve Roberto Firmino'dan eksikken o maçı dört sıfır kazandı. Müthiş bir taraftar. Alexander Trent-Arnold'un açtığı ortada müthiş bir gol atan David Divock Origi takımını finale götürüyordu. Finalde Tottenham'ı oyunuyla ezen Liverpool mutlu sona ulaşmıştı. Artık Jurgen Klopp dünyanın en iyi iki üç antrenöründen biriydi. Ve Liverpool efsane yükselişini böyle başlattı. Bu videomu izlediyseniz ve beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hepinize teşekkür ediyorum.